Amazon'da satış yaparken F B M'i mi kullanmalısınız, F B A'yı mi kullanmalısınız? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Akın Yılmaz. Bu video serisini izlediğinizde sizler Amazon'da eğer satış yapıyorsanız hangi iş modelinin sizin ticaretiniz için uygun olduğunu öğreneceksiniz. Ben sizlere bu video içerisinde avantaj ve dezavantajlarını, sizin olduğunuz konumdan hangisinin sizin için daha sağlıklı ve avantajlı olacağını anlatacağım. Öncelikle Amazon Fulfillment sistemi nasıl çalışıyor, Fulfillment by Merchant sistemi nasıl çalışıyor, bunları anlatacağım detaylı bir şekilde. Sizlere avantaj ve dezavantajlarını anlattıktan sonra da sizler bu ticarete girerken hangisinin sizin için doğru olduğuna karar vereceksiniz. Öncelikle Amazon bildiğiniz gibi dünyanın en büyük satış platformlarından bir tanesi, hatta birincisi. Bu platformda milyonlarca insan günlük satış alışverişini yaparken sizler orada satıcı olarak onlara almış olduğunuz uygun fiyatı ürünleri belki on kat daha fazlaya satabilirsiniz. Kısa bir örnek vermek gerekirse Metro gibi internet üzerinde IKEA kullanabileceğiniz Türkiye'deki ürünleri Amazon U K ya da Amazon nokta com'da çok daha uygun fiyata satabilirsiniz. Ne demek istiyorum? Türkiye'de piyasa fiyatı beş yüz liraya olan bir ürünü ortalama olarak burada üç yüz dolara ya da ortalama olarak iki yüz elli pound'a satabilirsiniz. Böyle ürünler mevcut. Daha aşağısı da daha yukarısı da illa Çin'le alışveriş yapmanıza gerek yok. Her nasılsa ilerleyen süre zarfı içerisinde kendi markanızı ve brandinizi oluştururken tabii ki kendi markanızı daha uygun alabileceğiniz toptancılara ulaşabilir, ürünleri Amazon deposuna ya da kendi depolarınıza çekebilir ve ürünlerinizi satabilir. Sizlere şimdi adım adım hepsinin nasıl çalıştığını detaylı bir şekilde anlatayım. Amazon Fulfillment by Amazon. Yani Amazon tarafından üretim, normalde Amazon tarafından gönderilen ürünler demek. Fulfillment by Amazon. Yani Amazon tarafından dolduruluyor ürünleriniz. Sistem nasıl çalışıyor arkadaşlar? Diyelim yeni başladınız. on sekiz yaşında bir Türk gencisiniz ya da Azerbaycan'da ya da Gürcistan, Özbekistan bir yerde yaşıyorsunuz. Fakat Avrupa'dasınız ve bunun nasıl yapılacağına dair kafanızda hiçbir bilgi yok. Ama bu işi yapan iş modellerinde arkadaşlarınız, dostlarınız var ve sizin de bu işe girme gibi bir niyet yapmanız gereken şeyler neler? Adım adım sizlere anlatayım. Şimdi ilk önce arkadaşlar işlemlerinizi yapacağınız marketi seçmeniz gerekiyor. Buradaki et-, ilk etapta en önemli şeylerden bir tanesi hangi markette satış yapmak için, İngiltere'de mi, Amerika'da mı, Birleşik Arap Emirlikleri, Kanada'da mı ya da hangi satmak istiyor. Benim yeni başlayan arkadaşlar önerim İngiltere ağırlıklı olacaktır. Sebebi de şu arkadaşlar. İngiltere'de işlemler çok daha kolay gerçekleşirken Amerika'da işlemlerinizi yaparken farklı eyaletlerde farklı vergilendirme ve farklı kurallar mevcut. İngiltere genellikle çok daha uygun fiyatı şirket açabilir. İşlemlerinizi çok daha rahat yapabileceğinizden dolayı ben İngiltere'yi tavsiye ediyorum. Akabinde bizim burada avukatlardan tutun muhasebecilerine kadar ulaşabileceğiniz bütün insanlarda telefon numaralarına kadar birebir benim de arkadaşım olduğu için size bu konuda hem ekonomik olarak hem de işlevsel olarak çok daha yardımcı. Şimdi gelelim adım adım bu sürece başladınız. Amazon'da istiyorsunuz bir hesap açtınız İngiltere'de. Bundan sonraki adımda şimdi ne yapmanız gerekiyor? Fulfillment by Amazon ya da Fulfillment by Merchant. Hangisi doğru? Yeni başlayan arkadaşlar genellikle Amazon'da dropshipping iş modeliyle ilerliyor. Her nasılsa benim tavsiyem kesinlikle ilk etapta bu olmuş. Amazon'da ürünlerinizi satabilmek, hesabınızın sağlığını koruyabilmek için ilk önce Amazon depolarına en az on tane ürün göndermenizi ben şiddetle tavsiye ederim. Bu tamamen bir öneridir. Hesabınızın sağlığı için. Çünkü Amazon yeni başlayan Amazon politikalarına baktığınızda dropshipping politikası Amazon tarafından gerçekten çok sağlam ve ağır bir şekilde kullanılmaması gerek ve bu kullanılan hesaplarda bazı kısıtlamalar getireceği hakkında detaylı şekilde Amazon politikalarında, dropshipping politikalarında mevcuttur. İsterseniz internetten araştırıp okuyabilirsiniz. Eğer Mustafa buraya koyabilirse de detaylı bir şekilde okumanız için size yardımcı olacaktır. Şimdi gelelim Yeni başladınız, ürünlerinizi satacaksınız. İlk başlangıçta ben yeni başlayan arkadaşlara her zaman ve her zaman uygun fiyatta bulduğunuz kitapları Türkiye'den Amazon depolarına göndermenizi tavsiye ederim. Ha, bunu yapamıyorsanız kendi ürettiğiniz ürünler varsa on tane Amazon depolarına yine göndermenizi öneririm. Ya da eğer bunu da yapamıyorsanız, hiç bu gümrük vesaire işlemleriyle uğraşmıyorsanız İngiltere'den almış olduğunuz toptan ürünleri Argos ya da farklı farklı platformlarda on tane uygun fiyatı ürünleri arkadaşlar Amazon depolarına listeleyip gönderimini sağlayabilirsiniz. Bu süreç şu şekilde çalışıyor. Sizler ilk önce Amazon'da bir hesap oluşturacaksınız. İngiltere'den açıyorsanız İngiltere'deki şirket bilgilerinize girmeniz ve sisteme kayıt olmanız gerekiyor. Amazon bundan sonraki süre içerisinde yeni açılan hesaplarda ortalama iki ile beş gün arasında sizlerle bir randevu ayarlıyor. Randevu süresi gerçekten çok basit ve kolay bir şekilde sadece sizin gerçek kullanıcı teyit edebilmek amaçlı yapmış oldukları kısa bir görüş. İngilizce bilmenize gerek yok. Sadece buradaki hesapta arkadaşlar sadece kısa bir şekilde sizin vermiş olduğunuz bilgilerle sizin uyuşup uyuşmadığınıza bakmak amaçlı hesabınızın güvenliği açısından yapılan bir süreç. O yüzden çok rahat olmanızı da tavsiye ederim. Hesabınız açıldı. Her şeyi artık tüm dünyada da satışınız Global Seller programına katılarak her nasılsa ilk etapta ben her zaman yeni başlayan arkadaşlar bir markete odaklanmasını öneriyorum. İlerleyen zamanlarda sizler arzu ettiğiniz takdirde Europe Pan programına katılarak Avrupa'nın, Kanada'nın, Amerika, Birleşik Arap Emirlikleri ve diğer bütün marketlerde ürünlerinizi satış çıkartabilirsiniz. Amazon sizin adınıza yine ürünlerinizi gönderimini Avrupa ülkelerine ve diğer ülkelere de sağlayacaktır deponuzda. Fakat şimdi oralara gitmeyelim. Onlar işin biraz ilerleyen yeni başlangıç aşamasında olan arkadaşlar çalışıyorum. Diyelim Amazon'dan gittiniz bir depoya ürün listelediniz. Dedikten sonraki süre içerisinde Amazon size listeleme süreci içerisinde bu ürünü depoya gönderecek misiniz yoksa kendi deponuzdan mı göndereceksiniz diye bir soru soracak. Şimdi ilk etapta sizler kendi ürününüzü eğer depoya göndermek Fulfillment by Amazon yani F B A iş modelini seçeceksiniz arkadaşlar. Depoya gönder seçeneğini seçeceksiniz. Depoya gönder seçeneğini seçtikten sonra Amazon sizlere bu ürünü hangi adrese göndereceğini ve nereden göndereceğinizi de sistemin adres bilgilerinizi gerek ki buradaki etapta İngiltere'deki adres bilgileriniz olacak arkadaşlar. Gönderimini sağlayacak, size bir label verecek. Sizin de yapmanız gereken tek şey sadece arkadaşlar ürünlerinizin paketlenme kısmındaki diğer ürünleri Amazon'un vermiş olduğu depoya gönderimini sağlamak. Bunu normalde Argos ya da diğer platformlar sizin için yapmayacaktır. O yüzden buradaki süreçte bir ara depo kullanmanız şart gerekecek arkadaşlar. Aksi takdirde ürünlerinizin etiket label'ını yapamayacağınız için oraya gittiği zaman bile ürünün kime ait olacağı belli olmayacağı için ürünleriniz orada kalacak, kaybolacak ya da herhangi bir şekilde geri gönderilecektir alınan yere. O yüzden buna çok dikkat edin. Peki diyebilirsiniz ki ben yeni başladım, her şey iyi, hoş da benim ara depom yok, ne yapacağım? Arkadaşlar eğer bana Instagram'dan Okyanusi Akın özelden yazarsanız size burada benim çalışmış olduğum arkadaşların bilgilerini ulaştırabilirim. Ücretsiz olarak sizler de onlar da onlarla çalışabilir, kendi ürünlerinizi onların depolarına gönderebilir ve uygun fiyata sizin adınıza bu işlemleri yapmasını sağlayabilirsiniz. Bu çok ama çok önemli. İkinci aşamada Amazon sizin için ürünlerinizi deponuza gönderilme sürecinden sonra ki burada her yerden olabilir bu arada, bilginiz olsun. Eğer Türkiye'den gönderiyorsanız kendiniz yapabilirsiniz belki ama diyelim ki Çin'den ürün aldınız ve Çin'den göndereceksiniz ürünü. O yüzden arkadaşlar bu etiketleme label sürecini yine buradaki bir ara depoya gönderebilir. Bu ara depodan da Amazon depolarına ulaşmasını sağlayabilir. Aslında süreç biraz karışık görükse de inanılmaz derecede kolay. Birkaç kere yaptıktan sonra artık gözünüz kapalı yapacak şekilde geliyor. Ben eğitim içerisinde bunların hepsini çok detaylı bir şekilde anlattım ama burada yeni başlayan arkadaşlar için çok basit bir şekilde ürünlerinizi listeliyorsunuz. Listeledikten sonra göndereceğinizi onaylıyorsunuz. Onayladıktan sonra Amazon etiket label'ı veriyor. Arzu ettiğiniz takdirde ürünlerin üzerine etiket label'ını siz koyuyorsunuz ya da Amazon sizin içine yanlış bilmiyorsam İngiltere'de sıfır nokta on beş sente yapıyor her ürün başına.
Bu çok ürün gönderdiğinizde sizin için zararlı olsa da on tane ürün için belki uğraşmaya değmeyebilir arkadaşlar. İşinizi kolaylaştırma açısından ki ben de çoğu ürünümü öyle yapıyorum. Fakat ilerleyen zamanda toplu ürün gönderdiğinizde çok da karlı olmayacaktır gün sonunda sizler için. Çünkü Amazon sizin için bu işi yaptığı için ekstradan para talep edecek. Ürünü Amazon deposuna gönderdiniz ve artık ürünleriniz Amazon deposunda. Amazon kabulü yaklaşık ortalama beş gün gibi bir süre sağlıyor. beş günün akabinde arkadaşlar ürünler artık sistemde Amazon'da aktif olarak satışta. Peki bundan sonra ne olacak? Bundan sonra yapmanız gereken hiçbir şey yok. Ürünler satıldıktan sonra Amazon sizin için ertesi gün, bazen aynı gün içerisinde Prime olacak şekilde müşterilerinize gönderecek. Bu inanılmaz derecede satışlarınızı arttıracak. Çünkü bunun sebebi arkadaşlar herkes ürünü hemen bir şekilde evine ulaştırmak istiyor. Ve bu yüzden sizler normalde ürünü otuz pound'a satarken ve diyelim ki normal bir Amazon'daki diğer satıcı yirmi pound'a satarken ertesi gün satın almak için otuz pound vererek müşteriler sizin kendi Prime ürününüzü alacaktır. Eğer işlerinizi doğru bir şekilde yapabilir, doğru fiyat stratejisini uygulayabilirseniz de Buy Box alarak sizler bütün satılan ürünlerde daha çok satış yapabilirsiniz. Buy Box kısmına başka bir videoda detaylı bir şekilde değineceğim. Fakat Buy Box aldığınız zaman arkadaşlar inanılmaz derecede çok satışınız olacaktır. Şimdi bunda artıları ne? Amazon hiçbir şekilde arkadaşlar ürün iade gelirse ve diğer problemler olursa, müşteriler yazarsa, soru sorarsa Amazon sizin adınıza bütün bu işlemleri yapacak. Sizlerin herhangi bir şekilde ekstrem bir durum olmadığı sürece bütün bu süreçlerde Amazon ilgilenecek. Ürünün kargolanması, paketlenmesi, müşteriye gönderilme, müşteriye gönderildikten sonra müşteriyle ilgili yaşamış olunan problemleri, bütün bu problemleri Amazon sizin adınıza çözecek. Ekstrem durumlar hariç. Bununla beraber de arkadaşlar ürünlerinizi müşteriye gönderirken hızlı bir şekilde gönderildiği için daha çok satışınız artacak. Eksi yanları ne? Amazon Prime sizlere sistemde gittikten sonra bunlar içerisinde depolama süreci, paketleme süreci, etiket label süreci ve içerisindeki farklı farklı fee'ler yüzünden arkadaşlar sizden daha fazla fee alacaktır. Diyelim ki normalde yüz pound'u satmış olduğunuz bir ürün ortalama olarak Amazon'un fee'leri on beş pound, yüzde on beş gibi bir senaryo desek ve bunun içerisinde diğer fee'leri de yüzde onluk olarak koyarsak diyelim ki bu satıştan sizin elinize kalan yetmiş beş pound olacaktır. Ama Amazon Merch'te ortalama olarak diyelim ki seksen beş pound'a yakın bir para kalacaktır. Bu artıları eksileri yine dediğimiz gibi tartışıyoruz arkadaşlar ama önemli olan şeylerden bir tanesi hızlı bir şekilde müşteriye sağlıklı ürün gönderebilmek. Bu işinizi çok kolaylaştıracaktır. Peki sizce Amazon F B A modeli sizin için doğru mu? Önemli olan en önemli şey ne yapmak istediğinizi sağlamak. Eğer on tane ile yaklaşık elli tane ürün göndereceksiniz, belki ilk etapta arkadaşlar ürünlerinizi bir ara depoda ya da bir depoda tutmanız sizin için daha sağlıklı olabilir. Bundan sonraki süre içerisinde işiniz büyüdüğünde toplu olarak en çok satılan ürünleri alabilir, Amazon deposuna gönderebilir ve bundan sonraki süreci Amazon'a teslim edebilir. Amazon F B A Prime üyeliği sağlayan bütün müşterilere hızlı kargo sağladığı için de sizin de satışlarınızı çok arttıracaktır. Peki gelelim Amazon Fulfillment by Merchant, yani sizin tarafından doldurulan sistem. Peki bunun artıları eksileri nedir ve bu sistem nasıl çalışır? Bu sistem çok basit bir şekilde arkadaşlar. Diyelim ki Amazon İngiltere'de ya da Amerika'da ya da farklı ülkelerde hesap açtınız. Açmış olduğunuz bu hesabı Türkiye'den ya da farklı ülkelerdeki ürünlerinizi satmak ve müşterilere göndermek istiyorsunuz. Çok normal ve çok kolay bir şey. Diyelim ki bir hesap açtınız ve Türkiye'de bir şeyler ürettiniz. Diyelim ki bileklik ürettiniz arkadaşlar. Bu şekilde bu bilekliği satmak istiyorsunuz. Çok kolay bir şekilde bu ürünü sizler İngiltere'de ama Türkiye'den listelemiş olduğunuz ürünleri Türkiye'den satıldığı zaman kargoya vererek U P S kargo, D H L ya da çalışmış olduğumuz bizim internet ve eğitim içerisinde özel e, kargo şirketleri var. Bunlardan bir tanesini tercih ederek arkadaşlar daha uygun ve hızlı fiyata gönderebilirsiniz. Müşteri aldıktan sonra müşteri adresine göndereceksiniz ve bundan sonra yapmanız gereken hiçbir şey kalmayacak. Tabii bundan sonraki süreçte müşteriyle ilgili olan problemlerinizi, sorunlarını kendinizin çözmesi gerekiyor. Müşteri herhangi bir şekilde iade isterse adresinizi tekrar İngiltere'den Türkiye'ye göndermesi gerekir ya da akabinde Farklı farklı senaryolar olacaktır. O yüzden benim önerim, eğer bu süreci yapıyorsanız arkadaşlar böyle şeyleri riske alacak şekilde yapın ve gönderdiğiniz ürünler müşteriye gönderebileceğiniz bir ürünler olsun. Ne demek istiyorum? Örnek veriyorum. Sizin orada almış olduğunuz on poundluk bir ürün belki size gerçekten çok maddi olarak zarar vermeyecek bir üründür. Müşteriye tamam ürün sende kalsın, benim hediyem olsun diyebilecek bu boyutu kalsın ki aksi takdirde diyelim ki Türkiye'den gönderdiğiniz bir ürünün değeri yüz pound ve tekrar müşterinin o ürünü size Türkiye'ye göndermesi, kargo parası ve diğer masraflar da içerisinde elli pound tutuyor, sizi zarara sokuyor. O yüzden uygun fiyata çok kâr marjı yüksek olan ürünleri bulabilirsiniz. Benim size burada güzel bir tavsiyem var. Rotring kalemleri normalde ben yurt dışında yıllardan beri satıyorum. Türkiye'den almış olduğum ortalama bir Türk lirasına olan kalemleri ortalama olarak altmış yetmiş pound'a Amazon U K'de ve dünya çapında satıyorum. Dediğim gibi bu ürünleri arkadaşlar müşteriye gönderirken gerçekten çok kolay ve hızlı bir şekilde çok da hızlı satan bir ürün. Sizler de böyle araştırma benim eğitim grubu içerisinde sizlerle paylaşmış olduğum çok satan ürünlerden kendi Amazon hesaplarınıza listeleyerek de böyle kâr marjı sağlayabilirsiniz. Şimdi bunun avantajları çok. Çünkü rahat bir şekilde başlayabiliyor. Türkiye'de ürettiğiniz ürünleri Türk parası olarak değil pound olarak kazanabiliyorsunuz. Türkiye'de diyelim ki on pound'a toplam maliyetiyle gelen ürünü çok rahat bir şekilde altmış pound'a satabilir. elli pound neredeyse diyelim ki fee'ler vesaireler çıktıktan sonra kar yapabilirsiniz. Burada dikkat edilmesi gereken süreç, bu süreçte ürünlerinizi gönderirken gerçekten ürünlerinizin çok maddi değerlerinin yüksek olmaması. Çünkü aksi takdirde gümrüğe takılma süreci ve müşteriye ulaşmama gibi süreci olacaktır. Bunun için de sizlere tavsiye etmiş olduğum lojistik firmalarıyla çalışırsanız işlemleriniz gerçekten çok kolay ve basit bir şekilde gerçekleşir. Bu artık Türkiye'nin tüm dünyaya açılma zamanı. Diyelim ki buradaki süreçte işleriniz iyi gitti. Artık ürünlerinizi buradan böyle göndermek yerine teker teker burada depolara göndermek istiyorum. Tekrar dediğim gibi Instagram'dan Okyanusi Akın Yılmaz'dan bana ulaşırsanız arkadaşlar sizlere vermiş olduğum ara depolarla çalışabilirsiniz. İnternetten de araştırarak bulabilirsiniz. Fakat benim arkadaşlarım olduğu için sizlere hem kolaylık hem de yardım sağlayacaktır. Gümrükleme süreci, lojistik süreci, Türkiye'den gelen ürünleri nasıl daha uygun fiyata gönderebileceğinizle ilgili daha detaylı bilgiler de sizlere yardımcı olacağı için olur da gümrükte ya da farklı yerlerde bir sorun olursa bu taraftan çok rahat bir şekilde işinizi halledeceklerdir. Diğer firmalar böyle bir hizmet size sağlar mı bilmediğim için onları ne yazık ki öneremiyorum arkadaşlar. O yüzden kendi arkadaşımın bile sitesini şu an sizinle paylaşamıyorum. Özelden yazarsanız detaylı bir şekilde size bilgiyi oluşturabilirim Instagram'dan ya da aşağıda yorumlarda. Ürünleri gönderdiniz. Ürünleriniz burada. Bundan sonraki süreç nasıl çalışıyor? Bundan sonraki süreç şu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Ürünleriniz satıldığı zaman onların size vermiş olduğu entegre sistemi sizin internetteki eBay, Amazon, Etsy hangi dükkandan satışını sağlıyorsanız arkadaşlar otomatik olarak onlara bilgisi düşecek ve onlar da müşterilerinizin adresine ürününüzü sizin adınıza gönderecek. Sizin yapmanız gereken tek şey bu. Ve bunun karşılığında da ücret talep edilecektir sizlerden koymuş olduğunuz ürünlerin büyüklüğüyle, ağırlığıyla alakalı olacak şekilde. Tabii göndermeden önce bunların fiyatı size ulaşacağı için siz de kendinize göre ayarlayacaksınız. Bunun dezavantajları şu olabiliyor arkadaşlar. Dediğim gibi müşteriler ürünleri hemen almak istediği için hızlı bir şekilde gönderemiyorsunuz. Ama ürünlerinizi F B M modeliyle bu depoya gönderirseniz onlar da bir iki gün içerisinde gönderebilme şansına sahipler. Müşterinize kargo süresini kısa bir şekilde gösterirseniz bir avantajı olabilir. Her nasılsa herkes öncelikli olarak Prime almak isteyecektir. Arada gerçekten çok uçuk bir fiyat farkı yoksa. Dediğim gibi bu iş modelleri arkadaşlar Amazon F B A ya da F B M olsun, ikisi de dünyada en çok satan iş modellerinden bir tanesi.
Ve bu süreçte inanılmaz derecede ciddi paralar kazanabilirsiniz. Türkiye'de üretilen bu o kadar ucuz ürünleri sizler İngiltere'de inanılmaz derecede pahalı fiyatlara satabilirsiniz ki pahalı dediğim buranın normali ama Türkiye'ye göre çok pahalı olan fiyatlar ki bu günde bir tane ürün bile satsanız sizin belki bir aylık paranızı çıkarmasına tekabül eder. Amazon sistemi şöyle çalışıyor. Hangi sistemi yaparsanız yapın arkadaşlar, bulmuş olduğunuz üç poundluk beş poundluk ürünleri Amazon'da yirmi beş, otuz beş, kırk beş bazen yüz pound'un üzerinde fiyatlara bile satıyor. Doğru ürünü doğru bir şekilde araştırdıktan ve bulduktan sonra listelerseniz arkadaşlar çok ciddi anlamda paralara ulaşabilirsiniz. Ve zaten bizim yapmaya çalıştığımız pasif gelir kaynakları. Hangi iş modeli olursa olsun sizler sadece ürünü araştıracaksınız, bulacaksınız. Ürettiğiniz ürün olabilir, kendi ürününüz olabilir, kendi markanız olabilir, kendi brandiniz olabilir ya da başkasının bir, bir ürününü sizler markette satmak isteyebilirsiniz. Her ne olursa olsun bu ürünleri elinizde varsa uygun fiyata aldıysanız neden tüm dünyayı satışını sağlamayasınız? Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kapatmadan önce arkadaşlar sizin için hangi iş modeli daha uygun? F B A mi, F B M mi? Aşağıda yorumlarda bunu bize belirtirseniz bizler de sizlere bu konu hakkında detaylı bir şekilde video çeker. Sizlerin nasıl daha iyi satışlar yapmanız hakkında bilmeniz gereken önemli bilgileri sizlerle paylaşırım. Şimdilik o zamana kadar hoşça kalın, sevgiyle kalın. Arabada her şey.